Selam olsun gönlü aşkla dolu, sevginin izini sürenlere. Adım Hacı Bektaş, Horasan'ın bereketli topraklarında, Nişabur'da dünyaya geldiğimde takvimler 1209'u gösteriyordu. Ailem ilim ve irfan geleneğiyle yoğrulmuştu. Babam İbrahim Sani, annem Hatem Hatun'du. Küçük yaşta Kur'an'ı hıfzettim. Gençliğim Horasan erenlerinin nefesleriyle şekillendi. Lokman Perende'nin terbiyesinde yetiştim. O bana hak yolunun talipleri kılıçla değil gönülle fetheder dedi. Ahmed Yesevi'nin hikmetleri ise içimdeki ateşi körükledi. Yollara düştüm, Anadolu'nun dağlarını aştım. Her durağımda bir insanlık dersi. Konya'da Mevlana'ya, Kayseri'de ahilerin dayanışma ruhuna hayran kaldım. Suluca Karahöyük'e yerleştiğimde bu toprakları bir ocak yapmayı niyet ettim. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyerek herkesi dergahıma davet ettim. Esas olan eline, beline, diline sahip olmaktı. Yazdığım makalatta insanı merkeze aldım. Dört kapıdan geçmeyen hakikate varamaz. Şeriat, tarikat, marifet ve hakikat. 1281'de bu fani dünyadan göçtüğümde Pir Sultanlar, Yunuslar, Köroğlular sesimi çağlara taşıdı. Bugün bana soracak olsanız, Hacı Bektaş sen kimsin? Derim ki, ben bir aşk dostuyum. Taht peşinde koşmadım, gönülleri fethettim. Ben bir kandilim, söndüysem nurum binlerce çırağa yansıdı.